Hayırlı sabahlar. Geçtiğimiz pazar günü bilindiği gibi İstanbul yeni bir terör olayıyla sarsıldı akşama doğru. Taksim'de İstiklal Caddesi'nde patlatılan bombayla vefat edenler oldu, yaralananlar oldu ve bütün Türkiye olarak bu olayın şokuyla sarsıldık. İçişleri Bakanlığı'nın dediği gibi yaklaşık altı yıldır İstanbul'da böyle bir olay yaşanmıyordu. Ve bunun mahcubiyetini ifade etti bakan. Ama bu arada geçmiş zaman içerisinde bu altı yıl zarfında önledikleri terör olaylarından da bahsetti. İşin ayrı tarafı o. Ama böyle bir olayın bugünlerde gerçekleşmiş olması biz bu filmi görmüştük dedirtti hepimize. Bu kanlı film geçtiğimiz dönemlerde defaatle vizyona sokulmuş ve birçok insanımızı, masum insanımızı aramızdan almıştı. Ve terör olayının özellikle siyasi maksatlar için kullanıldığının çok örneklerine şahit olmuş bir ülkeyiz. Bunun en başta gelen örneklerinden birisi on iki Eylül. on iki Eylül'den önce sokaklardaki terör ve anarşi hareketleri almış başını gidiyordu. Ve on iki Eylül'den sonra yapılan bir itirafla o zamanki komuta kademesinde yer alan bir ordu komutanının, ikinci ordu komutanının beyanıyla e, bu e, olayların kasıtlı olarak tırmanmasına seyirci kalındığı ifade edildi, itiraf edildi. Gerekçe olarak da üst komutanların e, bu olaylar devam etsin ki ihtilal ortamı olgunlaşsın yaklaşımında olduklarını söyledi o general. Ve böylece o terör olaylarının ve olaylardaki tırmanışın darbe ortamı için seyirci kalınan olaylar olduğu ortaya çıktı ki bu dönemde açılan on iki Eylül davasında hem iddianamede hem de kararda e, işin bu tarafına da vurgu yapıldı. Darbe ortamı olgunlaşsın diye ve halk bizi kurtarıcı olarak görsün diye terör olayı kullanılmıştı. on iki Eylül terörü bitirdi mi? Gerekçesi olan, en önemli gerekçesi olan hayır. on iki Eylül'den sonra P K K terörü bu sefer gündeme geldi ve P K K terörü bunca senedir bunca insanımızı, güvenlik mensubumuzu, askerimizi, polisimizi aramızdan aldı. Büyük bir fitne hareketi olarak.
Ve doksanlı yılları hatırlayalım. doksanlı yıllarda da yine faili meçhul cinayetler, katliamlar vesaire. Bunlar bizi çok derinden etkiledi ve e, üzdü. Çok şey kaybettirdi bize. Hem insan kaynakları açısından hem ekonomik açıdan. Ve gücümüzü, enerjimizi tüketti terör olayları. Aynı zamanda terör, Türkiye'nin demokrasisini genişletmesi ve geliştirmesi noktasındaki yapılmak istenen, atılmak istenen adımlara karşı da hep engel oldu. Hep hatırladığımız şeylerden biri, olağanüstü hal o Güneydoğu vilayetlerinde ilan edildikten sonra ne zaman M G K toplanacak olsa o halin süresinin uzatılıp uzatılmayacağına karar ver-, vermek üzere o toplantı öncesinde bir terör saldırısı, büyük bir terör saldırısı gerçekleştiriliyordu ve M G K'dan da o hali uzatma kararı çıkıyordu otomatik olarak. Hep böyle geçti o yıllar. Yine terörün siyasi amaçlarla kullanıldığının bir başka yakın dönemdeki örneğini de iki bin on beş senesinde gördük. Daha doğrusu çok sayıda örnekler yaşandı o dönemde. yedi Haziran iki bin on beş seçimini A K P tek başına iktidar olma özelliğini kaybederek, e, tamamladığında, e, sonrasında koalisyon hükümeti kurulması değişik manevralarla engellendi ve sonra bir anda düğmeye basılarak terör olayları tırmandırıldı. İşte Ankara Garı katliamı, Suruç katliamı, işte yine İstiklal Caddesi'nde, e, gerçekleştirilen bombalı saldırı ve başka bir takım örnekler, askeri karakollara yapılan saldırılar böyle üst üste geldi ve terör üzerinden ülkede bir korku ortamı oluşturuldu ve ilan edilen bir Haziran erken seçiminde bu ortamda, bu korku ortamında A K P tekrar birinciliği aldı. İşte peşinden ertesi yıl on beş Temmuz olayı geldi. on beş Temmuz gerekçe gösterilerek yirmi Temmuz OHAL süreci başlatıldı. Sonra tek adam rejimine geçildi vesaire. İşin enteresan tarafı on iki Eylül'de rahmetli Demirel'in hep sorduğu ama cevabını alamadığı bir soru vardı. on bir Eylül günü akan kan on üç Eylül günü nasıl oldu da bir anda duruverdi? Aynı durum Bu bir Haziran, yedi Haziran sonrasında bir Kasım'a giden süreçte iki bin on beş senesi itibarıyla tırmandırılan terör bir Kasım'dan sonra ne oldu da birdenbire gündemden kalkıverdi. Bunlar e, hep e, cevapsız kalan sorular olarak e, kayıtlara geçti. Bugünlere öyle gelindi. Ve şimdi yeni bir seçim sürecindeyiz ve seçim e, süreci ilerlerken sanki yeniden düğmeye basılıp e, böyle bir terör eylemi gerçekleştirildi. Zaten bu noktada endişeler ifade ediliyordu. Bu endişeleri e, doğrulayan bir gelişme olarak Taksim saldırısı gerçekleştirildi. Şimdi bu noktada seçimle Türkiye'nin demokrasiye tekrar parlamenter sisteme dönme çabalarının yoğunlaştığı bir süreci yaşıyoruz. Ama böyle bir süreçte böyle bir terör eyleminin gerçekleştirilmiş olması ve bunu başkalarının da yenilerinin de izleyeceği kaygısı ciddi bir şekilde gündemin ilk sırasına oturmuş durumda. Şimdi buna karşı yapılması gereken şey daha evvelki tecrübelerden de gereken dersleri çıkararak bu terör eylemine karşı çok kararlı bir duruş ve dayanışma ortaya konulması ve demokrasi mücadelesinden asla vazgeçilmeyeceği mesajının bütün herkese, bütün dünyaya ilan edilmesi. Çünkü terör bahanesiyle Türkiye'nin demokrasisi çok sabote edildi, çelmelendi, takoz konuldu önüne. Bunun artık yeni dönemde de, yeni süreçte de tekrarına ve devamına millet olarak müsaade etmememiz lazım. Ve terör eylemlerini organize edenler, planlayanlar eğer yine terör üzerinden seçim sürecini manipüle etmek, yeniden bir korku ortamı meydana getirmek gibi bir hesabın içindelerse buna verilecek en iyi cevap hayır, biz terörden korkmuyoruz, terör bizi yıldıramaz, demokrasi mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz demek olmalı. Oyun ancak böyle bozulur ve bunun için gerçekten samimiyetle demokrasiyi kabul eden, benimseyen, inanan ve Türkiye'nin tek adam rejimiyle uzaklaştırıldığı demokratik hukuk devleti kriterlerine yeniden döndürülmesi için mücadele eden bütün güçlerin siyasi görüşleri, dünya görüşleri farklı olsa da bu hedef için, demokrasi ve hukuk için güç birliği yapmaları ve sıkı bir dayanışma içerisine girmeleri kaçınılmaz bir zorunluluk.
Bu arada yayın yasakları ve işte sosyal medyaya getirilen kısıtlamalar üzerinde de birkaç şey söyleyelim olaydan sonra. Bunlar tabii ki çok eleştirildi. Halkın haber alma hakkının engellenmesi olarak tenkit edildi. Ve tabii ki o olayın sıcak anlarında, saatlerinde bir takım delillerin ve e, ipuçlarının e, zayi olmaması ve teröristlerin istifade edebileceği bir takım durumların doğmaması için geçici olarak yayın yasağı konulması anlaşılabilir bir şey ama sosyal medya kısıtlamalarını anlamak mümkün değil. Saatlerce devam etti. Hatta dün yayın yapamayışımızın sebeplerinden birisi de buydu. Şimdi bu aynı zamanda bu iktidar ve devlet zihniyetinin, yönetim zihniyetinin medya üzerindeki e, engelleyici e, tavırlarının, uygulamalarının e, yeni bir örneği olarak kayıtlara geçti. Ve e, esasen bu tarz karartmalar, bu tarz e, yasaklar e, çok daha tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bunu e, ifade etmekle şimdilik yetinelim ve bunların da olmayacağı bir gerçek demokratik düzenin tesisi gereğini bu uygulamanın bir kez daha e, teyit ettiğini ifade edelim. Yayınımızı tamamlarken bu terör saldırısında vefat eden masum insanlarımıza, iki, birisi dokuz yaşında bir kızımız, diğeri on beş yaşında bir genç kızımız, diğerleri de kendi halinde masum aileler. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine ve milletimize sabır ve başsağlığı diliyoruz. Keza yaralılarımıza da şifalar dileyerek bu tarz olayların artık yaşanmaması dileğiyle yayınımızı tamamlıyoruz. Sonraki yayında buluşmak dileğiyle.